Zeki insanlar böyle doğmaz. Öyle olurlar. Ve en zeki insanların her gün mutlaka yaptığı bazı alışkanlıklar var. Bugün seninle bunlardan en etkili 5 tanesini paylaşıyorum. Kendini test etmeye hazır mısın? O zaman başlıyoruz. Her gün merak ettikleri bir şeyi araştırırlar. Zeki insanlar bilmiyorum demekten korkmaz. Tam tersine bilmeyi severler. İnternette rastgele bir bilgiye denk geldiklerinde hemen araştırırlar. Küçük bir merak, büyük bir zeka farkı yaratır. Bugün sen neyi merak ettin? Düşünmek için sessizlik zamanı ayırırlar. Beyin sürekli çalışır ama düşünmek için alan yaratmak gerekir. Zeki insanlar her gün 5-10 dakikalık sessiz zaman yaratır. Bu bir yürüyüş olabilir, meditasyon olabilir ya da sadece tavana bakmak bile. O anlarda beynin yaratıcı tarafı devreye girer ve sizi bir seviye ileri taşımada çok yardımcı olur. Hedeflerini küçük parçalara bölerler. Büyük işler göz korkutur ama zeki insanlar büyük hedefleri küçük parçalara böler. Bu hem odaklanmayı kolaylaştırır hem de başarıyı sürekli hale getirir. Yani onlar nasıl yapacağım yerine bugün ne yapabilirim diye sorar. Her gün az da olsa okurlar. Kitap, makale, haber fark etmez. Zeki insanların ortak noktası günlük okuma alışkanlığı. Bu kelime dağarcığını, analiz yeteneğini ve hatta empati becerisini artırır. Günde 10 sayfa bile yeterli. Hatalarından ders çıkarırlar, suçlamazlar. Zeki insanlar hata yaptığında bahaneye sığınmaz. Suçlu aramak yerine kendine şu soruyu sorar. Bundan ne öğrendim? Çünkü zeka sadece bilgiyle değil, farkındalıkla da büyür. Zeki insanların bu 5 alışkanlığını hayatına eklemek senin elinde. Unutma, zeka sabit değildir. Her gün gelişebilir. Yorumlara hangisini zaten yapıyorsun yazmayı unutma. Ve tabii ki beğenmeyi, abone olmayı ve bir arkadaşına göndermeyi de.